Neticesinde üç ana konuda sizlere bilgi aktarmak istiyoruz. Konulardan bir tanesi beIN Sports'la olan ilişkilerimiz ve onunla ilgili almış olduğumuz kararları bildirmek istiyoruz. Evet, iki yılını tamamladık, üç yılını tamamladık. Bu sene dördüncü yılı olan beIN Sports'la ilgili sözleşmemizde maalesef şu ana kadar herhangi bir anlaşma noktasına gelemedik. Son üç yılda beinsport üzerine düşen bütün vecibelerini son kuruşuna kadar yerine getirmiştir. Ancak bu yıl sadece ödeyeceği yüzde yirmi beş avansa mahsuben sadece beş yüz milyon Türk lirasını bize ödedi ve biz de bu paranın kulüplerin hakları nispetinde bütün ödemelerini kulüplerimize aktarmış durumdayız. Bugün aldığımız karar şu: sözleşmemiz devam etmektedir. beIN Sports'un Türkiye Futbol Federasyonu ile yapmış olduğu sözleşmeye harfiyen bütün maddelerine uymasını istiyoruz. Bununla ilgili zaten dün noterden gerekli ihtarnameyi de beinsport tarafına Türkiye Futbol Federasyonu göndermiş bulunmaktadır. Şimdi beklediğimiz ve görüşmelerde istediğimiz beIN Sports'un aramızdaki sözleşmelerin bütün maddelerine uymasını talep etmek, talep etmek istiyoruz. İkinci noktamız ise hepimiz biliyoruz ki futbol seyirciyle oynamak güzel. Taraftarla futbol maçlarını oynamak güzel. Ancak bugüne kadar sadece localarımızda yüzde elli kapasite kullanma kararını aldık ve bunu da kulüplerimiz şu anda ilan ettik ve bunu uyguluyoruz. Ama bu yeterli değil. Çünkü istediğimiz, U E F A'nın da istediği olan yüzde otuz kapasite ile seyircili maçların oynanmasını talep etmekteyiz. Ayrıca Başakşehir ve Sivasspor bizi Avrupa'da temsil etmektedir. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde, Sivasspor ise Avrupa Ligi'nde Türkiye'mizi temsil etmektedirler. Bu önümüzdeki hafta çarşamba günü Başakşehir'in Paris Saint-Germain'de, onu takip eden Perşembe günü de Sivas'ın İsrail'in Tel Aviv takımıyla maçları var.
U E F A'nın kararı da ilgili ülkelerin resmi kuru yerleri karar verdiği takdirde bu maçlar yüzde otuz seyirciyle oynanma kararıdır. Bizim Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği ortak olarak istediğimiz maçlarımızın, Süper Lig maçlarımızın, Türkiye Kupası maçlarının ve Avrupa maçlarımızın ve oynanacak olan milli maç, Kasım ayında da iki tane milli maç oynayacağız. Hırvatistan ve Rusya maçlarının da yüzde otuz kapasiteyle oynanmasını talep etmekteyiz. Bu konuda Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'ndan bu talebimizi resmi olarak ilettik ve onun cevabını bekliyoruz. Bir an önce bu kararın çıkmasıyla hem kulüplerimiz maddi açıdan hem de futbolumuzun, oynanan futbolumuzun daha güzel bir futbol haline gelmesini talep etmekteyiz. Üçüncü konumuz ise şu anda mecliste gündemde olan spor yasası ile ilgili görüşlerimizdir. Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği Vakfı olarak bu yasayla, elimize gönderilen bu yasana ile çok çeşitli görüşlerimizin olduğunu, iyi taraflarının olduğu gibi kulüplerimize yaramayan, federasyona yaramayan birçok maddenin olduğunu bir iki toplantıda Gençlik Spor Bakanlığı'nın yetkilerine ilettik. Bu konuda da bizim en büyük hedefimiz olan, çıkmasını istediğimiz, çıkacak olan bu spor yasasında hem kulüplerimiz hem de federasyonumuzun işleyişi yönünden herhangi bir aksiliğin çıkmasını istemiyoruz. Gerçekten kulüplerimiz hepimizin bildiği gibi hele pandemi dönemi sonrasında çok sıkıntılı günlerden geçmektedirler. Bundan çıkacak olan spor yasasıyla da ilgili eğer kulüplerimize de herhangi bir sıkıntı ve kulüp yönetimlerinde de bir problem yaşayacaksak bu da çekeceğimiz sıkıntıların daha da artmasına neden olacaktır. Bu konuda da Kulüpler Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu olarak ortak çalışma yaparak meclisten çıkacak olan bu yasanın da herhangi bir şekilde sürece zarar vermesini istemediğimiz gibi destek olmasını, kulüplerimizin daha rahatlatıcı bazı madde değişikliklerinde olmasını istemekteyiz. Buyurun Sayın Sepil.
Evet. Sayın basın mensupları, e, Futbol Federasyonu Başkanımızın söylediklerine e, kısaca e, ben de aynı konudan bahsedeyim. E, şu an e, birkaç saattir içeride e, ne kadar zor bir e, futbol ekonomisi olduğunu tartışıyoruz. Biliyorsunuz Covid'le beraber, pandemiyle beraber e, kulüplerin gelirlerinde çok önemli bir azalma oldu. E, sadece Türkiye'de değil tabii, maalesef dünyanın e, bütün ülkelerinde de var. Şimdi bununla ilgili olarak da kulüplerin zaten e, gelirlerinden iki tane ana geliri, bir tanesi özellikle Anadolu kulüpleri için e, E, televizyondan elde ettiğimiz yayın geliri. İkincisi ise maç günü gelirleri e, ve onların getirdikleri sponsor gelirleri. Şimdi burada e, Sayın Başkanımızın da söylediği gibi e, şu an hala dördüncü yılında olan Digiturk Anlaşmamızda henüz e, bu beşinci haftayı oynamamıza rağmen e, almamız gereken e, paranın tamamını alamadık. E, bu konuda rakamlarla ilgili bir uzlaşma sağlanamadı. E, zaten anlaşma biliniyor. Anlaşma üç yıl önce imzalandığında e, yarısı dolar, yarısı T L üzerinden e, imzalanmıştı ve e, son yıllarda ekonomide e, Türkiye'de doların hızlı artışıyla zaten e, elde edilecek olan e, do, toplam dolar e, önemli bir miktarda zaten düşmüş durumda. E, dolayısıyla esasında kontrat bir yerde e, bu korumayı sağlıyordu. E, ancak e, Digiturk'ün e, geçen sene bir talebi oldu. E, haklı da bir talebi vardı. Pandemiyle ilgili e, e, uğradıkları zararın tanzimini istediler. E, bu konuda da Futbol Federasyonu ile e, Kulüpler Birliği'nde onayıyla e, anlaştılar. Ama artık onun üstüne bizim indirim verebilecek bir durumumuz yok, demin söylediğim gibi e, ekonomik olarak. Dolayısıyla biz Digiturk'ten e, şunu rica ediyoruz, e, şunu talep ettik federasyon üzerinden. Kontratın, üç yıl önce imzalanan kontratın koşulları neyse e, buna aynen uyulmasını talep ediyoruz. E, yine e, bunun devamında e, maç günü geliri, e, Spor, e, e, Spor Bakanımızın da e, desteğiyle, e, Federasyon Başkanımızın gayretleriyle bildiğiniz gibi e, geçen hafta bir e, localara ilk defa yüzde elli kapasitede e, seyirci alındı. Bu güzel bir başlangıç, iyi de bir testti. E, görüldüğü gibi hiç kimsenin korkmaması gerektiğini de yaşadık. Yani bu testi bence yirmi, on maçta yirmi spor kulübü, e, pardon galiba bir maç oynanmadı ama başarıyla atlattık. Şimdi bizim beklentimiz e, U E F A'nın da önerdiği gibi, biliyorsunuz UEFA e, yüzde otuza kadar seyirci alınabileceğiyle ilgili bir önerisi var. Dolayısıyla artık ikinci aşamaya geçilmesi e, kulüpler için çok önemli. Tabii sağlık ilk önce, bunu biliyoruz ama dün ve bugün oynanan e, maçlara bakarsak şampiyon e, Kulüpler Kupası ile ilgili maçlara, bunların hemen hemen tamamının seyircili olduğunu görüyoruz. Yani e, bazı ülkelerde küçük kısıtlamalar olsa da Almanya'da olduğu gibi, dünkü maçta olduğu gibi onlarda bile belli sayıda seyirci sadece localara değil tribüne de alınıyor. Dolayısıyla bizim de beklentimiz artık bunun e, en kısa sürede hayata geçmesi ki kulüpler de bu konuda e, maç günü gelirlerini en azından belli bir ölçüde sağlayabilsinler ve yaşantılarını hakikaten çok zor olan bu ekonomik durumdan bir gelir elde etsinler.
Son olarak da yine e, başkanımın söylediği gibi e, yıllardır bekleyen bir kulüpler yasası var. E, bununla ilgili Sayın Bakanımız bundan bir, bir buçuk ay önce e, Futbol Federasyonu'na ve Kulüpler Birliği'ne bu konuyla ilgili görüşlerini sordu. E, burada tabii yılların biriktirdiği birçok konu bu yasada çözülmek istiyor. E, çok zor bir konu, çok önemli bir konu aynı zamanda. Bunun çıkmasını e, destekliyoruz. Ancak bunu desteklerken tabii ki e, bu yasanın e, bütün maddelerinin e, kulüpler tarafından da e, tamamıyla incelenerek e, Spor Bakanlığı ve gerekli bakanlıkları, İçişleri Bakanlığı da dahil bu konuda görüşlerimizi federasyonla da birlikte e, e, masaya oturtmak istiyoruz. Yani kulüplerin bu konudaki görüş, görüşlerini e, e, birlikte mütalaa edeceğiz e, ve Sayın Spor Bakanımıza arz edeceğiz. E, önemli bir süreç. E, bu sürecin sonunda e, umarım ki e, her bütün kulüplerin e, de mutlu olduğu, aynı zamanda e, futbolumuzu, e, sporu güzelleştirecek bir yeni yasayla bugünkü yaşadığımız problemleri bir daha yaşamamak üzere e, e, gideririz. E, teşekkür ederim.
Sağ olun. Peki efendim. Teşekkürler. İyi akşamlar.